But when the sun comes up, you always feel the fire.
Klip çekimindesiniz falan de bir şey de oğlum, bir soru sor lan. Yalandan bir konuşalım ki. Hadi bak.
Konuşacağım. Akıyor. Kurtarmamız lazım <laughs> şey. Yayın akışını.
Beyler girin.
Arkadaş sürekli biri çıkıyor ama ya. Koymuşum huzuruna, oluru yok düşünmenin, oluru yok olmuyor mu? Oraya gelmeyecek.
Beyler girin.
Bu klip tamamen tesadüf eseri çıkmış bir şeydi yani. Bir anda klip yapalım mı yapalım tarzı düşündük ve hemen o akşam planlarını çıkardık, çekim mekanları düşündük, ayarladık.
Birden böyle.
Dekorları üzerinde birazcık düşündük, uzun düşündük.
Bizim kağıda kalıyorlar ya.
En çok zamanımızı harcayan bu oldu. Yani nihayetinde işte tuvalet klozetin o tepesindeki sahne dışında çok da ahım şahım bizi darlayan, zorlayan bir sahne olmadı ama dediğim gibi işte o atmosferi yaratmak itibariyle ve o bekar evini havasını yaratmak için uğraştık birazcık. Hani bir de bir günde karar verip hıp hızlı hareket etmemiz gerekti. Çünkü hem albümün çıkması arifesindeydi hem de çeşitli herkesin özel işleri olduğu için hızlı olmamız lazımdı. Yani yaratabildiğimiz ve becerebildiğimiz kadar hem ev atmosferi yarattık, hem olay kurgusu hem görüntü kalitesi.
Çekelim abi. Beyler girin.
Beceremedik.
Patladı. Çekelim abi. Girin. İndirelim abi.
Biz zaten tipik bir rap klibi gibi düşünmemiştik yani bu klibi.
O tarzı.
Yani sadece bizim derdimiz aslında bir kısa film gibi. Yani sinemayla da iç içe olsun. Yani sadece aha rap klibi bu denmesin gibisinden bir düşünce vardı. Tutup da saatlerce bir şeyin başında böyle vokal yapmak gibi bir düşüncemiz yoktu açıkçası. Arada becerebildiğimiz kadar daha iyi klibimiz oldu. Ne konuşturuyorsunuz <laughs> ayrıca bu kadar ne? Benim biraderin arkadaşlarını topladık. Helal olsun. Birader demecilik.
Şaka maka bir bira geçti ha.
Aslında şeymiş, sizin klibi çekiyormuşuz, sizin haberiniz yokmuş.
Bu çelişki.
Şimdiden sigarayı yaksam mı ki?
Dur.
Yani sanki tam söndüreceğiz, bir daha yakacağız ya.
Hı hı.
Hatta söndürmeyelim. O bir gelenektir yani.
Dur, albümle ilgili.
Albümden bahset, ne bileyim bir şey yap.
Çıkartacağın ikinci albümde güzel olacak mı ne diyeyim ya? <laughs> Aklıma da gelmiyor ki.
Klip çekimindesiniz falan de bir şey de oğlum bir soru.